Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne göstereceğim? Bakın. Yeni telefonum. Artık sonunda iPhone sahibi oldum. Yıllardır ben Samsung kullanıyordum ama hep yani iPhone kullanmak istiyordum ve içimde kalıyordu. Ve artık bir iPhone telefonum var. Çok güzel. Şimdi size detaylarını göstereceğim. Yani iPhone on üç kutu açılımı yapacağız. Evet. Kutusu bu şekilde. Ben beyaz renk tercih ettim. Çünkü çok şık duruyor. Evet, açıyorum. Kutusu da çok ince bu arada. Bakın. Ay çok güzel ya. Gerçekten aşırı şık duruyor. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi bu telefonu güzelce inceleyeceğiz birlikte. Ben de daha tam hiç iPhone kullanmadığım için nasıl olduğunu falan özelliklerini tam bilmiyorum. Öğreniriz yani. İçinde şarj kablosu çıkıyor. Ben bunu çıkardım. Telefonumun şarjını doldurdum. Çünkü şarjı yoktu. İşte garanti belgesi falan var. Bir de bu sim kartı takmak için böyle bir aparatı var. Sim kartını falan daha tam takmadım. Yani hiçbir şey yapmadım yani. Şu anda telefon sıfır. Hiçbir uygulama falan da yok. Kutusu bu şekilde. Evet, bunu kenara koyayım. Telefonumuza şöyle bir yakından bakalım. Bakın. Ay çok güzel ya. Baya küçük bu arada. Benimkinin markası iPhone on üç. Pro'sunu falan almadım. Direkt dümdüz on üçünü aldım. Kamerası bu şekilde çapraz. Ve böyle kenarları falan da metal şeklinde. Arkasını ben beyaz istedim. Çünkü beyaz bayağı şık gözüküyor. Güzel yani. Evet. Ve ben böyle bir beyaz şeffaf kılıf aldım. Kılıf bu şekilde. Ben şeffaf kılıf zaten istiyordum. Bu, şimdilik bunu aldım yani idareten ve zaten çok güzel. Bence şeffaf kesin alacaktım. Çünkü beyaz renkte çok güzel duruyor. Birkaç tane de kılıf alırım diye düşünüyorum. Çünkü yani bunu bayağı bir kullanırım <laughs> büyük ihtimal. Evet, bunu da takayım böyle. Bir de orada şimdi seçmek olmasın diye direkt şeffaf aldım. Evet, biraz sert. Bakın kılıfla da bu şekilde. Bence gayet çok tatlı, çok güzel ya. Gerçekten bayıldım ben bu telefona. Hem böyle küçük, benim sevdiğim gibi. Ben küçük telefonu daha çok seviyorum. Benim telefonum kocaman. Şu anda zaten onunla çekim yapıyorum. Ama bu böyle elinize tam oturuyor ya, çok güzel yani. Bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Şimdi kamerasını falan inceleyeceğiz sizlerle birlikte.
Kamerası gerçekten çok güzel. Şimdi kamerasını göstereceğim size nasıl net çektiğini falan. Evet, yaklaşalım. Full parlaklığını açıyorum. Daha iyi bir şekilde görebilin. Şu anda fotoğraf kısmındayım. Daha siz net görebilin diye böyle yakına geldik. Şu anda fotoğraf, bu arada ışığını da fullledim. Gerçekten çok ayrıntılı, çok canlı ve çok net yani. Benim şu anki kullandığım telefona göre de. Şu anda oradan nasıl gözüküyordur bilmiyorum ama gerçekten buradan aşırı net yani. Yüzümdeki bütün her şey çıkıyor. Bu fotoğraf kısmı. Şimdi video kısmına gelelim. Video kısmında biraz daha soluk ama yine bütün yüzümdeki detayları göz gözüküyor. Gerçekten çok iyi çekiyor. Şurada da sayaç kısmı var. Şimdi ne özellikleri olduğuna da bakalım. En baştan hızlı çekim özelliği var. Ön kamerada da, arka kamerada da var yine aynı şekilde. Ağır çekim de mesela bir tane çekelim. Evet. Bunun tabi ayarlarını falan yapılır. Bu şekilde. Sinematik mod var bunda. Bu da mesela video falan çektiğiniz zaman arkası blurlu oluyor. Beni netliyor. Baya güzel bu da. Belli oluyor mu oradan bilmiyorum ama. Ya ben şu anda tamamen netim ama arkası blurlu. Gerçekten çok güzel duruyor bu da. Ya böyle aşırı kaliteli. Video yine normal. Zaten bunları gördük. Portre var. Bu da arkası blurlu. Bu da fotoğraf çekmek için sinematik video çekerken. Mesela böyle konuşarak çektiğim videolarda falan sinematik mod kullanabilirim. Şunlar neymiş? Böyle renk. Oha. <laughs> Bunlara bakmamıştım. Evet. Bunları çok kullanacağımı sanmıyorum ama şu iyiymiş. Panorama var böyle arka kamerada. Bu şekilde. Panoramayı hiç kullanmıyorum ben. Ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Galiba fotoğrafı geniş almak için kullanılıyor. Bu şekilde. Şimdi başka özelliklerine bakalım. Burada flash yeri var. Bunlar ne tam bilmiyorum ben de arkadaşlar. Bu şekilde sayaç kısmı falan var. Filtreler var. Böyle. Yani bunlar da belki kullanılabilir.
Evet, kamera kısmı bu şekilde. Arkadaşlar kamera kısmı işte bu şekilde. İnşallah oradan belli oluyordur ne kadar net oldu. Olmuyor mu? Biraz parlıyor ama evet, yakına tuttuğumuzda şöyle. Bakın ne kadar detaylı ve canlı çekiyor yani. Benim kameram da güzeldi bu arada. Şu anki kullandığım telefonu da ben seviyorum. Bunu alma sebebim hem iPhone, yani daha kaliteli, kesinlikle daha net. Hem de artık yani değiştirmek istiyordum telefonumu. Zaten anneminki de biraz bozulmaya başlamıştı. Annemin telefonu da biraz bozulmaya başlamıştı. O yüzden biraz telefon kaydırma işlemi yapmak için ben aslında bir yandan aldım. Ama istiyordum da şimdi yani. Ne yalan söyleyeyim. Ve biz çok uzun zamandır da düşünüyorduk zaten. Bu zamana nasipmiş. Son bir kez daha böyle göstereyim size nasıl bir görüntüsü olduğunu. Şu önden de bu arada bu kısımda kamera kısmı bu şekilde. Arka kameraları da böyle çapraz. Buradan flash açılıyor. <laughs> Açılmıyor. Neyse. Of, çok güzel ya. Çok tatlı. Gerçekten bayıldım yani. Resmen bayıldım. Daha bu arada telefonumu şu anda kullanamıyorum. Ne sim kart, kartını taktık ne de fotoğraflarımı falan aktardık. Yani şu anda telefon sıfıra sıfır. Ama zaten videoyu çektikten sonra hepsini yapacağım. Bütün uygulamaları falan da indireceğim. Ben hiçbir şey yok telefonda. Süs almış gibi yani. Evde duruyor. Umarım sizler de yeni telefonumu beğenmişsinizdir. Artık bu telefonla çektiğim son videom olabilir. Diğer te- videolarımı bu telefonla çekerim. Ve daha kaliteli olur yani. Umarım videomu ve telefonumu beğenmişsinizdir. Size de bir fikir olmuştur hem almayı düşünenler için. Benim telefonum iPhone on üç yüz yirmi sekiz gigabaytı. Gayet yüz yirmi sekiz gigabayt da bana yeterli geliyor zaten. Ben bunu tercih ettim. Sizler de umarım videomu ve telefonumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.